Andolsun ki siz mallarınızla ve canlarınızla sınanacaksınız. Sizden önce kendilerine kitap verilmiş olanlardan ve Allah'a ortak koşanlardan incitici sözler de işiteceksiniz. Bununla birlikte sabreder ve Allah'tan korkarsanız, bilin ki bu size gereken en iyi davranışlardandır. Ancak tevbe eden, inanan ve iyi iş yapanlar bunun dışındadır. İşte Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Kim tevbe eder ve iyi bir iş yaparsa, kuşkusuz o tevbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Onlar yalan yere tanıklık etmeyenler, boş ve anlamsız işlerle uğraşanlara rastladıklarında yanlarından vakarla geçip gidenlerdir. Onlar kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında onlara karşı sağır ve kör kimseler gibi davranmayanlardır. Allah'ın ayetleri üzerinde tartışanları görmüyor musun? Nasıl döndürülüyorlar? Kitabı ve elçilerimizle birlikte gönderdiklerimizi yalanlayanlar yakında gerçeği anlayacaklardır. Onlar o zaman boyunlarında demir halkalar ve zincirler olduğu halde önce kaynar suda sürüklenecekler, sonra da ateşte yakılacaklardır. Sonra da onlara Allah dışında koştuğunuz ortaklar nerededir diye sorulacaktır. Onlar da, onlar gözümüzün önünden yok olup gittiler. Meğer biz önceleri hiçbir şeye tapmıyormuşuz diye karşılık vereceklerdir. İşte Allah inkar edenleri böylece saptırır. Bu durum sizin yeryüzünde haksız olarak şımarmanızdan ve böbürlenmenizden ötürüdür. O halde içinde sürekli olarak kalmak üzere cehennemin kapılarından girin.